Arkadaşlar, bu hikayeyi lütfen telefonunuzu yan çevirerek izleyin. Şimdi bir tane 2008'i teslim aldım kaplamak için. Şu direği kaplamak istediğimde şurada bir engel var. Parça üstünde. Şimdi ya buradan böyle keseceğim. Buradan böyle altına sokarak devam edeceğim. Burada da işte bir şekilde buraları oturtacağım falan. Buralar hoş olmuyor. Yani ben beğenmiyorum bu tarz şeyleri. Şimdi beni az çok tanıyorsunuz. Ben bu konuda ne yaparım? Sökerim. Biraz işte Google'a baktım, YouTube'a baktım. Yapay zekaya bile baktım. Normalde bunların buralarda kapakları olur. Sökersiniz. İçinde işte 10 cıvata olur, 4 tane. 2 tane önde, 2 tane arkada. Ve onları alırsınız, sonra parça gelir. Tata ben söktüm. Ama nasıl söktüm? Önemli olan kısmı orası. Döşemeyi alıyorsunuz arkadaşlar, başka yolu yok. Burayı aldım, güneşliği aldım, kolları aldım. Sonra şeye teşekkür ediyorum Peugeot mühendislerine. Onu yapışkanlı yapmışlar. Bu böyle hemen şey yapmanıza gerek yok, kendini salıyor. Burada, burada, burada döşemeyi tamamen sökmenize gerek kalmadan hareket edebileceğiniz 3 tane, sökebileceğiniz 3 tane cıvata var. Bu 3 cıvatayı söktükten sonra şeyi alıyorsunuz kolayca. Şimdi cıvataların yerini gösterirken mecburen telefonu dik tutacağım. Elimde başka bir şeyler de daha var. Bak şimdi. Bir burası. Şurası. İki. İki. Şurada. Şu yuvarlak. Şurada. Hemen. Üç de burada. Burayı böyle açıyorsunuz. Şurası bak. Şurada. Yani bir yandan telefonla bir yandan ışıkla zor oluyor. Şu parmağımı soktuğum yer.